Arkadaşlar bugün yazılımcıların çok sevdiği LaTeX'ten bahsedeceğiz. LaTeX nasıl yazılıyor arkadaşlar? LaTeX. Bunu bu madde olan latex'le veya latex olarak okumamanız lazım. Bunu latex olarak okumanız lazım veya latex neyse okumanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu latex ne işe yarıyor? Şimdi latex şu arkadaşlar. Bu aslında bir programlama dili diyebiliriz. Ne yapıyor arkadaşlar? Siz mesela Word'de giriyorsunuz. Microsoft Word'de ta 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 yazıyorsunuz. Orada bir dosya oluşuyor, değil mi? Bunu PDF'e dönüştürebiliyorsunuz vesaire. Bu LaTeX'te arkadaşlar bizde kod yazıyorsunuz ufak. Ondan sonra bu PDF'e dönüşüyor. Ama bu böyle çok ağır bir koddan bahsetmiyoruz. Çok basit böyle komutları olan bir koddan, yani bir dilden bahsediyoruz. Ve bu dili compile ediyorsunuz, yani derliyorsunuz ve size PDF çıkartıyor. Neden peki burada bunu tanıtıyorum? Neden bunu öğrenmeniz gerekiyor diyorum. Çünkü arkadaşlar mesela bir kere bu akademik alanda çok tutulur. Neden? Çünkü mesela bir PDF oluşturursunuz ve PDF gezilebilir olur. İşte dokunursunuz oraya gider vesaire. Çünkü bu bir programlama dilidir. Yani bu bir sistematik bir yani PDF'i sistematik bir şekilde oluşturur. Ve bunun dışında arkadaşlar, tabii Word'de de bunu yapabilirsiniz. Ve bunun dışında arkadaşlar LaTeX'te sonsuz böyle bir esnekliğe sahipsiniz. İşte yazıyı işte şu kadar kaydırırsınız, bu kadar kaydırırsınız, buraya resim koyarsınız, resmi bir santim aşağı kaldırırsınız, kurallar belirlersiniz, o kurallara uygun LaTeX çalışır. Aynen şurada kodunu gördüğünüz gibi çok basit bir kodlama sistemi var. O yüzden arkadaşlar sonsuz bir nasıl söyleyeyim size, sonsuz bir flexibility, yani esnekliğe sahipsiniz. Bunun yanında da tabii belirli kod sistemleriyle, mesela bu kod takip sistemleriyle, bu Git gibi aynı bir kod yazar gibi, ki bu da kod sonuçta. PDF'inizi mesela tez yazıyorsunuz, an ve an takip edebilirsiniz. Ne değişiklikler yaptığınızı takip edebilirsiniz. Açıkçası Word'de bu takip konusu çok ama çok limitli. Bunun dışında da arkadaşlar Word'de mesela benim arkadaşlarım bazıları tezlerini Word'de yazmışlardı. Arkadaşlar tamamen bir nasıl söyleyeyim size, yani baş ağrısı. Ya işte bir şeyi siliyorsunuz, bütün doküman kayıyor. İşte o kadar esneklik yok. Diyorlar ki mesela tezde şu kadar, şurası şu kadar 3 milimetre olacak vesaire. Orayı ölçüyorlar bile bazen mesela.
Onu yapmak için bin bir uğraşı yapıyorsunuz. İşte onu düzeltirken atıyorum 80. sayfada bir şey bozuluyor ama LaTeX'te böyle bir şey yok. Dediğim gibi esneklik tamamen sizde. İsterseniz tam bütün kuralları bozup saçma sapan bir doküman da oluşturabilirsiniz. İsterseniz dokümanın bir yerinde çift kolon, bir tarafında tek kolon, işte hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi esneklik sağlıyor ve akademide çalışan, özellikle bizim alanlarda, teknoloji alanında akademide çalışıyorsanız, doktora, master yapacaksanız latex, bütün hocalar neredeyse latex kullanırlar. Zaten direkt sorarsınız hocam nasıl yazayım diye. Akademik makale yazıyorsanız herkes latex kullanıyor. Dediğim gibi yine bizim alanda mesela bir konferansa girersiniz, orada latex template yani şablonu verirler. Bunu indirirsiniz, onun üstüne başlarsınız. Her şeyi de kendiniz yapmanız lazım değil. Şablonlar var. Siz sadece boşluklara Word gibi yazıyorsunuz. O çok güzel bir doküman oluşturuyor. Peki bu bir dedim derledim falan diyoruz. Tabii bunun bu arada şeyi de takip etmek de çok basit. Citation yani referansları. Word'de referans tutmak tam bir işkence mesela. Mendeley falan kullansanız bile. Ama bunda işte referansları falan takip etmek inanılmaz basit. Çünkü BibTeX diye bir olgu var. Onunla takip ediyorsunuz. Detaylara girmiyorum. Şimdi bu peki bir derleyici lazım o zaman. Evet. Bunu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Orada da güzel. İşte mesela benim Linux'te kullandığım Text Studio vardı. Çok güzel. İsterseniz böyle bir şey kullanabilirsiniz yazmak için. Ya da overleaf.com, işte Overleaf'e girip buradan online bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Orada yazıyorsunuz, direkt yanında PDF sürekli görebiliyorsunuz. Bu Overleaf gerçekten, yani gerçekten adamlar nasıl böyle yaptı bilmiyorum ama ben master zamanının sonuna doğru Overleaf meşhur olmaya başlamıştı ve Overleaf tamamen domine etti. Herkes Overleaf kullanıyor şu anda. Neden? Çünkü mesela aynı anda iki kişi, üç kişi çalışabiliyor vesaire vesaire. Çok ve de sonuçta Overleaf kodunuz internette oluyor. Yani oradan direkt mesela tezinizi yazıyorsunuz. Bir bilgisayara gerek yok. Direkt, yani bilgisayara gerek yok derken hep bilgisayarınızda kodu tutmanıza gerek yok. Herhangi bir yerde, herhangi bir bilgisayarda internet olan ve Internet Explorer veya işte neyse artık Chrome olan bir bilgisayarda tezinizi veya artık ne yazıyorsunuz, mesela bir presentation da yapıyor olabilirsiniz, slide gösterisi, onu da oluşturuyor olabilirsiniz vesaire. İnternet olan herhangi bir yerden bunu oluşturmanıza olanak sağlıyor arkadaşlar bu Overleaf. Ve bir sürü de şablonu var. Girip eğer bakarsanız bir sürü şablon sağladığını görürsünüz. Ben yazdığım neredeyse bütün dokümanları arkadaşlar LaTeX'le yazıyorum. Gerçekten Word'ü çok sevmiyorum çünkü flexibility yani esnekliğin çok az olduğunu ve görünmeyen bir sürü tabii kendi içinde kuralları var ve bu kuralların En ufak bir şekilde kuralları çiğnediğinizde bütün dokümanın bozulduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bütün dünyanın kullandığı latex kullanmanızı tavsiye ederim. En azından ufak bir bilgi edinin bence arkadaşlar. Gerçekten hoşunuza gidecek. Eğer ki bilmiyorsanız, eğer ki zaten master falan yapıyorsanız eminim ki latex biliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.